Merhaba, Kendine İyi Bak programına hoş geldiniz. Efendim, ciğerlerimiz bizim nefes kaynağımız, hayat kaynağımız. Kasım ayı da akciğer kanseri farkındalık ayı. Ve bugünkü sorumuzda göğüs hastalıkları uzmanımız uzman doktor Abdullah Çiftçi'ye geliyor. Hocam, akciğer kanserinin belirtileri nedir? Biz ne belirtide korkmalıyız ve hemen size gelmeliyiz? Ve kısaca akciğer kanserinin tedavisinden bahseder misiniz?
Merhaba Ayşe Hanım, sorunuz için teşekkür ederim. Söylediğiniz üzere Kasım ayı akciğer kanseri farkındalık ayı. Akciğer kanseri sigaranın etken olduğu en önemli kanserlerin başında gelmektedir. Dünyada kanserlerin yaklaşık ölümlü kanser ölümlerinin sebeplerinde yüzde on beş, toplamda da yüzde otuz ölümlere sebep olabilmektedir akciğer kanseri. Diğer sorunuza gelecek olursak, akciğer kanserinin bize hastalar nasıl gelmektedir? En başta öksürük, özellikle öksürüğün karakterinin değişmesi, balgamda kan gelmesi, biz buna hemoptizi diyoruz. Göğüs ağrısı, kilo kaybı, iştahsızlık akciğer kanserinin en baştaki belirtileridir. Biz tanıda ne kullanıyoruz? Akciğer kanseri tanısında tabii ki en başta görüntüleme, akciğer grafisi, tomografi, hatta P E T daha sonraki aşamalarda. Ama buradaki en önemli görüntülemeden sonraki bizim için önemli olan biyopsidir. Bu biyopsiyi de akciğerin endoskopisi dediğimiz bronkoskopi işlemiyle yapmaktayız. Bunlardan sonra eğer tanımız gelirse tedavi kısmına geçiyoruz. Tedavide ne yapıyoruz? İşte kemoterapi, ama erken tanı her zaman önemlidir. Eğer erken tanıyı koyarsak cerrahi şansımız olabilir. Sonrasında kemoterapi, akıllı ilaç ve immünoterapi gibi tedavilerimiz bulunmaktadır.